Kısaca birkaç şeye değinmek istiyorum. Şimdi bu Uluslararası Adil Yargılanma Günü ilk defa bugün düzenleniyor, bu yıl düzenleniyor ve odak nokta olarak Türkiye seçildi. Ben öncelikle Ebru Timtik adına düzenlenmesini anlamlı buluyorum. Ve Ebru Timtik'in de anısı önünde saygıyla eğildiğimi belirtmek istiyorum. 2014 yılında Ankara'da staj yaptığım dönemde tesadüfen bir savunmasına denk gelmiştim ve kendisinden çok etkilenmiştim. Bu anlamda yani bir nevi kendime idol görmüşüm diyebilirim o anda. Yani bugün Ebru Timtik'i bu şekilde anmak istemezdim açıkçası. Bir kez daha anıları önünde saygıyla eğiliyorum. Şimdi Ümit Hanım hakkı bilindiği üzere Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 6. maddesinde aslında bir üst kavram olarak düzenlenmiş. Yani masumiyet karinesi girer, güçler ayrılığı girer bu kavram içerisine. Ne yazık ki Türkiye'de yani güçler ayrılığı olmadığı için yargı uzun dönemdir siyasetin baskısı, iktidarın baskısı altında olduğu için biz de sürekli adil yargılanma ve alt kavramlar, masumiyet karinesi vesaire kavramları üzerinde mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Ebru Timtik'in mücadelesi bizim için bir ışık olmalıdır. Nitekim adalet uğruna bedenini hiçe sayarak bizlere bu mücadeleyi bırakmıştır. Biz de bu mücadeleyi kaldığı yerden devam ettirmek zorundayız. Yani bu hepimizin bir sorumluluğudur. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Şimdi Türkiye'deki durum zaten belli. Meslektaşlarım da bunu özetledi. Siyasi iktidarın, daha doğrusu sadece Türkiye'de değil, dünyada da birçok ülkede bu şekilde yer almaktadır. Yani siyasi iktidarın yargı üzerinde baskı kurduğu bütün toplumlarda yani hukuk güvenliği olmaz. Dolayısıyla vatandaşlar da refah içerisinde yaşayamaz. Maalesef ülkemizde de durum bu noktada. Bizim temennimiz ve talebimiz odur ki yargının tamamen bağımsız olması, yargıçların bağımsız olması ve vatandaşların da hukuk güvenliği ve öngörülebilirlik ilkesi çerçevesinde rahat bir yaşam sürmeleri talebimizdir. Bu yönüyle de tüm siyasi iktidarlara, dünya üzerindeki tüm siyasi iktidarlara bir çağrımızdır, talebimizdir. Teşekkür ediyoruz.